Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Bugün dört Kasım iki bin yirmi beş. Güzellikler olsun hayatınızda. Her gün totem oluşturuyoruz. Hep birlikte sabaha uyanıyoruz. Öyle diyeyim arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Telefonumu telefonunuza Sevim yazarak kaydedebilirsiniz. Eğer spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız, yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız ya da biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz sevgili dostlarım. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyelim. Bugünün niyetine güzellikler dileyerek başlayalım. Evet. Şöyle bir bakalım fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim, bir boğa var. Ee, boğa biraz tabii ki inattır. Kafaya koyduğunu e, yapar. Böyle bir durum var. Bu aralar böyle bir şeye inat mı ediyorsunuz? Ben yaparım, ben ederim, ben kimseyi dinlemem gibi gibi böyle bir durum mu var acaba? Kendinizi tamam güçlü hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Ee, belki de kafanızın dikine gidip bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama inşallah toslamayın. Dikkatli olun. Ee, kendinize zarar vermeyin. Duygularınız, paranız, e, malınız zarar görmesin. Böyle bir yavaşlamak lazım aslında. Frene basmak lazım. Çok fazla hızlı hareket etmenin size bir getirisi olmaz. Şöyle bir birazcık daha temkinli hareket edebilirsiniz. Ve burada bir ayakkabı çıkmış arkadaşlar. Koskocaman, devasa büyüklükte bir heykel gibi sanki böyle bir görsel e, var burada. Şimdi ayakkabı yeni bir yönde hareket etmeyi gösterir. Yeni bir duruma rezone olmayı gösterir bize. Bir şeyler için karar aldım. Ayakkabılarımı giyiyorum. Nasibimi, rızkımı arayacağım. Ee, yeni bir yönde hareket edeceğim gibi. Öyle düşünüyorum ben. Ee, şimdi ayakkabı karı kocayı da gösterir. Arapçada ayakkabı Zevç ve zevce Türkçe'de karı kocadır arkadaşlar. Şimdi eşinizle alakalı, belki partnerinizle alakalı bazı kaygılarınız var ise şöyle bir duraklayın bakalım, bir izin verin. Hata yapmasına bile izin vermek lazım bazen. Şöyle bir gözlemlemek, görmek lazım olayları. Sessiz sakin kalmaya çalışın. Hani kolay mı olur sessiz sakin kalmak? Biliyoruz tabii ki kolay değil ama böyle bir durum sakin kalmanız açısından sizi uyarıyor. Ve burada iki kişi yola devam ediyorduk fakat üçüncü bir kişinin araya kara kedi gibi girmesi mi diyelim, ne diyelim, adını siz koyun. Üçüncü bir kişinin araya girmesi hayatımızı tarumar etti. Ne olduğunu ben bile anlamadım diyebilirsiniz. Ama siz kendi problemlerinizi çözecek kadar e, olaylara öyle bir vakıfsınız ki kendiniz çözecek kadar öyle de bir güçlü tarafınız var sizin. İnşallah e, alacağınız kararlar, e, yaşadıklarınızdan dolayı edindiğiniz tecrübeler e, sizi böyle bir rahata eriştirir diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar şöyle parmaklarınıza bakıyorsunuz. Parmakları inceler gibi parmaklarınıza böyle bir açmış bakıyorsunuz. Şimdi parmaklar aileyi gösterir. Bu e, çekirdek aile dediğimiz ya kendi aileniz ya kardeşler, bu tür diyaloglar, e, diyaloglar içerisinde e, sıkıntının yaşanması, bu konuyu çok kafaya takmak, işte burada bunu anlatır. İnşallah sorunlarınızın, problemlerinizin çözüldüğü bir aya giriyoruz. Ne diyoruz? O dökülen yapraklar bizden kötülük, e, negatif enerjinin gitmesi anlamına gelir aslında. Rabbim böyle bir fırsat veriyor. Böyle bir dökülüyoruz yani. Kötülükleri atalım üzerimizden. Ben öyle kodluyor, öyle e, niyet ediyorum arkadaşlar. Bilemem başkaları nasıl yorumlar ama e, yaprak dökümünü böyle olumlama yapıyorum açıkçası. Şimdi burada uzun boylu bir beyefendi var. Belki evladınız, belki partneriniz, bir eril enerji, belki de eşiniz, belki kardeşiniz. Eril bir enerji var ki burada eril enerji devamlı ellerini kafasına koymuş, böyle bir çeneye koymuş daha doğrusu düşünüyor. Kaygıları var, üzüntüleri var, bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler için çabalıyor olabilir. Sizin belki de desteğinize ihtiyacı var, ihtiyaç duyabilir, ihtiyacı var. İzin verdiği kadar hayatına dokunursunuz. Ve burada şöyle bir kitabın yaprakları açılmış, tam orta yerinden açılan bir kitap. Şimdi bir kitabı ortasından başlarsak sıkıntı yaşarız. Çünkü konuyu anlayamayız. Öyle değil mi? Ee, giriş, gelişme ve sonuç e, olmalı. Bu yüzden bir şeyleri görmezden gelmek, Bu da yanlış bir durum. Bir konu konuşulacak, tartışılacak, e, sonuca ulaştırılacaksa eğer baştan okunmalı. Başta yaşadığınız problemleri şimdi ortaya geldiğiniz zaman unutmayın. Şöyle bir baştan okuyun ki hayatı tekrar gözden geçirebilme fırsatı yakalarsınız. Tam ortadan başlayınca o yaşadıklarınızı unutamıyorsunuz ama görmezden gelmeye çalışıyorsunuz galiba. Olmaz. Biz geçmişimizden ders almayı bilen insanlarız, öyle değil mi? O yüzden başta ne yaşadık? Hayatımız bize neleri yaşattı? Nerelerde hata yaptık? Bunları tekrar gözden geçirmek lazım. Baştan okumak lazım konuyu anlayabilmek, idrak edebilmek için, sonucun güzel olması için. Tam ortadan başladığınız bir kitabın size faydası olmaz. Bir de ikide bir de aynı şeyleri temcit pilavı gibi tekrar edip durmayın. Ya da bir karşınızda biri var, geçmişi ikide bir de yüzüne vurup durmayın. Böyle bir durum yapmayın arkadaşlar. Siz zararlı çıkarsınız, yapmayın. Ve burada bir kaplumbağanın çıkmış olması. Kaplumbağa ev olduğu gibi bir de bazı işlerin yavaş gitmesi sizi gerim gerim geriyor olabilir. Ee, bu konu, bu konu özellikle ayın on yedisi on sekizi gibi, Kasım'dan bahsediyorum arkadaşlar. on yedisi on sekizi gibi bazı konular tekrar masaya yatırılabilir. Tekrar bir neşter vurulabilir. Tekrar bir ameliyata almak gibi düşünün. Bir şeyleri tekrar gözden geçirme fırsatları, fırsatı bulacaksınız. Onu anlatıyor bize aslında fincanınızın içi. Ve burada T C yazısı yazılı arkadaşlar. Bu da ve önünde bir rakamı. Bir başarıdan bahseder. Belki de bir vize, pasaport, yurt dışı işi, bu tür konularla ilgileniyorsunuz. T C numaranızla, yani resmi yazışma, görüşmelerle alakalı bir işiniz olabilir. Bu anlamda da başarılı olabilirsiniz. Bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Ve burada bir Y harfi var. Şimdi Y harfi deyince şöyle söyleyeyim, bir hani yemek, sindirmek vardır ya. Hani bazı şeylerin farkına varırsınız da yemedim, yutmadım ama ben bir şeylerin farkındayım. E, yedim zannedin, yuttum zannedin, beni kandıramazsınız der gibisiniz arkadaşlar. Birilerinin yaptığı oyunların, birilerinin yaptığı konuşmaların nereye gittiğini, ne yapmak istediklerini o kadar güzel idrak edebiliyorsunuz ki böyle de bir yeteneğiniz var sizin. Bunu anlatıyor bize. Siz ne derseniz deyin, beni yuttum zannedin, beni uyuttunuz zannedin ama ben her şeyin farkındayım der gibisiniz. Ve burada bir çiçek var ama çiçeğin E, çiçeği yok, yaprakları var arkadaşlar. Yapraklar böyle kocaman kocaman yaprakları var, güçlü yapraklar. Şimdi güçlü yaprakların olması, merak etmeyin, bu çiçeği açtırır. Hani yıkılıp üzüntüler arasında kaybolmaya çalışmayın. Bu yapraklar bu kadar büyükse eğer e, merak etmeyin ki bu çiçek canlanacaktır. Belki hayal kırıklıklarınız var. Belki bilerek, belki bilmeyerek hatalar yaptınız. Olabilir. İnsanlık hali. Hepimiz yapıyoruz bunu. İşte burada yaprakların çıkmış olması o çiçeğin de açacağının habercisidir. Mutlaka o çiçek solmayacak inşallah. Ve burada bir çatlağın olması, yerde bir çatlak var sanki arkadaşlar. Allah muhafaza, sanki böyle bir fay hattı geçmiş gibi böyle bir yerde çatlak var. Hayatımda öyle şeyler oldu ki ayakta durmayı başaramıyorum. Bir şeyleri dengede tutamıyorum. Bir şeyler elimden kayıp gidiyor. İşiniz, gücünüzle alakalı kaygılar e, olabilir. Aile yaşamınızla alakalı kaygılarınız olabilir. Şimdi herkesin hayatta böyle şeyler yaşandı. Belki geldi geçti. Belki şu anda böyle bir problem içerisinde, sorun içerisinde boğuşuyorsunuz. Merak etmeyin ki burada dikkat işareti de, e, dikkat işareti de çıkmış yanında. Bu da bize dikkat etmeniz gereken konular var diyor. Şimdi her şeyi karşı tarafa, her şeyi birilerinin üzerine atmaktansa o problemi çözmek adına belki konuşma dili, belki bir bilir kişiden destek almak, belki bir büyükten destek almak, istişarede bulunmak, bunlar önemli şeylerdir yaşamda. Her şeyi bilmek zorunda değiliz. Prof bile olsak bilmiyoruz yani. Öyle değil mi sevgili dostlarım? Yani eğitimle, gezmeyle, görmeyle, yaşamayla alakası yok. İnsan bazen göremiyor bazı şeyleri. İşte burada bu çatlağı tamir edeceksiniz. Tamir etme dönemindesiniz. Sadece dikkat. Ve burada bir de arkadaşlar nasıl diyeyim, bir eşyanın yenilenmesi olayı olabilir. Hayatınızda böyle bir şey olabilir. Bir eşyayı yenileyebilirsin, bir ev yenilemek ya da büyük anlamda söylüyoruz. Bir araç yenilemek, bir eşya yenilemek, büyük bir kolinin eve girmesi gibi böyle bir durum ortaya çıkabilir. Bunu gösteriyor bize. Ve burada bir de tepenizde sanki bir bandana takmışsınız ya da bir taş takmışsınız da, taş diyelim biz buna. Yıldız var arkadaşlar. Alnınızda böyle kafanızda tam böyle ortada bir yıldızın olması, ben şansı elde etmeyi bilirim artık. Şans bana doğru geliyor. Hayat beni seviyor, para beni seviyor, diyebilirsiniz. Ve her zaman söylüyorum, para akışınızda bir yavaşlama olduysa sayı sekanslarından yararlanıyoruz tabii ki. beş, iki, sıfır, iki, beş e, yazıyorsunuz temiz bir kağıda, çizgisiz bir kağıda, cüzdanınıza, kasanıza, mutfağınıza, nereye isterseniz bunu yazıp koyabilirsiniz. Ben e, yapıyorum yıllardır. Sizler de yapın. Sayı sekanslarından yararlanmamız gerekiyor. E, ve burada bir de arkadaşlar hani evet e, pelikan, pelikan demeyeyim de böyle boynu biraz uzun olduğu için e, öyle düşündüm ama leyleğe daha çok benziyor. Evet, leylek bu. Leylek göçtür. Şimdi kış günü nereye göçeceksiniz bilmiyorum ama uzak diyarlardan alınacak haberdir. Uzak diyarlardan gelecek bir nasiptir. Belki bir göçtür, belki bir bebek haberidir. E, bunu da anlatır bize. E, bunu böyle olumlamak istiyorum. Hatta onun için şöyle üçlü bir vakit verebilirim. Yani üç gün, üç hafta içerisinde böyle bir durum hasıl olabilir. Böyle bir gelişme olabilir. Onu da söyleyelim. Ve omzunuzda bir şey taşıyorsunuz. Bir yük var. Omzun bir tanesinde sanki e, desteği taşır gibi böyle bir e, sağ omzunuzda böyle bir yük var arkadaşlar. Kollarınıza, boyun sağlığınıza dikkat edin. Bu bir. Bir de alacağınız sorumluluklar ya da bir borcun altına girmek, bir sıkıntı, bir stresin altına girmek. Bu tür konulara da dikkat ediyorsunuz. Kaldıramayacağınız yüklerin altına girmeyin. Ve burada çok af buyurun bir eşek görseli çıkmış arkadaşlar. Kulaklar, bacaklar, her şey o kadar net çıkmış ki e, bu da e, inatçı bir insanla, belki narsist bir kişilikle yüz yüze bakmak, e, onun e, huylarının sizi gerim gerim germesi, bunu anlatır bize. Bir de şöyle bir yükünüzü atacağınızı anlatır. Yük almamanız, bu ara sorumluluk almamanız gerektiğini anlatır bize. Böyle bir durum var arkadaşlar. Fazla yüklerin altına girip kendinizi yıpratmayın. Kimse madalya takmıyor. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım. Evet. Şöyle bir de bakalım tabağımıza. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğiz. Arkadaşlar dün e, beni izleyen bir arkadaş yazmış ki reklamlar o kadar çok ki diye. Şimdi YouTube e, tabii ki reklam e, veriyor. E, onu da benim hatırım için dinleyin ya da sesini kısarak e, dinleyebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Bunlar e, gerekli olan şeyler, olması gereken şeyler. Benim hatırım için artık onlara da katlanın. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. E, nokta dahi yorumunuz olsa benim için çok kıymetli. Yorulmayın. Çok fazla uzun bir şey yazmanıza gerek yok. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar bir hasta, bir rahatsız, böyle birinin başında mı bekliyorsunuz? Ya da birinin bakımını mı üstlendiniz? Böyle bir durum mu yaşıyorsunuz ki böyle bir yorgunluk, rehavet çökmesi, bu tür sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada iki kişinin size karşı çok sert ve tepkileri olduğunu anlatıyor bize e, tabağımızın içi. Çok sert, çok sert bir duruş sergiliyorlar. Belki onların söylemleri canınızı acıtıyor da olabilir. Böyle bir üzülüyor, sıkılıyor, gerim gerim geriliyorsunuz ama merak etmeyin, siz e, öyle bir enerjiniz var ki o sizdeki enerji yılanı deliğinden bile çıkarır yani, merak etmeyin. Ve burada bir de arkadaşlar bir sürü, bakın şöyle göstermek istiyorum, görebilecek mi? Balonları gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bakın. Balonlar gökyüzüne doğru gidiyor. Hayaller var. Hayaller, dualar, niyetler, istekleriniz İnşallah Rabbim güzel şeyler yaşatsın. Dileklerinizi dileyin bakalım. E, dileklerinizin kabul olmasını e, isteriz. Dilerim sizin adınıza da. Önce kendinize dua edin arkadaşlar. Bu işin püf noktası. Önce kendinize, sonra bir başkalarına duamızı ederiz. Önce kendi isteklerimizi, kendi niyetimizi, kendi enerjimizi kendimize kullanalım bakalım. Evet, şöyle bir de melek kartlarımızla bakalım. Bugünün niyetiyle değişik bir kartla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Evet, şöyle kartlarımıza bir bakalım. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim, küçük harflerle yazıyorsunuz. Bitişik bir şekilde Falımda Ne Var Sevim, siyah bir logo çıkacak. Orada da çekiliş yapıyoruz. Özel açılım hediyeler veriyorum sizlere. Şöyle bir, evet, orayı da takip edin. Yorumlar yapın en sonki videonun altına. Mutlaka çekilişimize dahil olacaksınız. Evet. Şimdi e, burada kartımız bize mutluluk ve huzur, bolluk, e, mutlu bir aile hayatı, bunlara hasret kaldığınızı ya da bir projenin başarıyla tamamlanmasını gösteriyor. Su enerjisinin olması bir şifalanmayı anlatır ki bize. Ee, geçmiş ve çocukluk anılarında mı kaldınız? Geçmişi unutamamak, geçmişte yaşadıklarınız, güzellikler, kötülükler, acılar, üzüntüler. Geçmiş hakkında hayaller de kurabilirsiniz. Tabii ki güzel hayaller, güzellikleri çekelim hayatımıza. Bolluk, bakın bolluk ve bolluk kartının çıkmış olması bu kadar da olmaz yani, harika.
Her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı olun. Uzun vadeli planlar yapın bakalım. Ve burada bazen yaşam tecrübesi deriz ya, bize onun çok büyük faydası olur arkadaşlar. Hani bu e, zamanla kazanılan bir şeydir. Tabii ki bunun içerisinde eğitimler, yaşadıklarımız, <coughs> pardon, aileden gördüklerimiz, yaşam tecrübemiz, bunlar bir harmanlanıp böyle bir e, nasıl diyeyim, güzel şeyler ortaya çıkarabilir. Önemli bir olay yaşayabilirsiniz bu aralar. Size iyi gelecek bir olaydan bahsediyorum yalnız. Değiş, e, değişime neden olacak kadar güçlü bir olayın gerçekleşmesi bu aralar mümkün. Onu söylemek istiyorum. Ve bir de havada kalmış hayallerim vardı benim. Ama hep en kötüsünü bekledim. Hep acı olur, hep stres olur, hep aynı şeyleri yaşarım dedim. Bırakın artık bunları, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bitti ve gitti. Kendi kendinize, kendi kendinizi dolduruşa getirmeyin. Güzellikleri alacak bedenimiz ve ruhumuz. Biz iyilik olarak dünyaya e, sevgimizi, saygımızı saçacağız tabii ki. Ve burada iyi ekilmiş tohumlar kaliteli meyveleri oluşturur. Kaliteli bir ürün ortaya çıkar. Öyle değil mi? Harekette geçici bir duraklama yaşayabilirsiniz hayatınızda. Bu, bunun geçici olduğunu lütfen kabul edin. Bu geçici bir süreç. Birazcık daha bekleyin bakalım. Çünkü siz kanatlarınızı açmış uçmaya hazırsınız. Adalet istiyorum diyorsunuz. Hayat bana adaletli yüzünü göstermedi. Ya da şu beni e, irite etti, şu beni kırdı, benim hakkımı yediler, haksızlığa uğradım. Bir ilişkinin içindeydim, pat diye beni bıraktı gitti. Neyin nesi, ne oldu, hiçbir şey yapmadım. Bu bana bir acı veriyor şu anda diyebilirsiniz. Adil ve uygun kararlar aldığınız önemli bir dönemeçtesiniz. Doğru bildiğinizi yapın. O içinizdeki küçük çocuğun sözünü dinleyin bakalım. Belki beni izleyen bir bekar arkadaş, belki e, evlisiniz, belki de eşinizden ayrıldınız, belki eşiniz vefat etti. Yaşamda bir şeyleri toparlamaya, toplumda bir dik duruş sergilemeye çalışıyorsunuz. Olsun, siz bunu başarabilirsiniz. Çünkü içinizdeki o e, nasıl diyeyim, ateş hiç sönmüyor. Acılarla gark olmuş, belki de mücadeleyle gark olmuş bir hayatınız vardı. Birileri size hep rakip oldu. Birileri hep eleştiri yaptı, canınızı acıttı. Hiç önemli değil. Bunlar olmasa biz böyle e, rahat edeceğimiz bir yaşama nasıl geçebilirdik ki? O bize acı veren insanlara bile teşekkür ediyoruz. Affediyoruz. Gitsinler, kendi hayatlarına baksınlar. Can sıkıcı detaylarda boğulmuyorsunuz. Çünkü siz kıymetlisiniz.
Bir yenilenme dönemindesiniz ki siz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yenilenme kartımız çıktı ve burada diyor ki gözden geçir ve yeniden değerlendir bakalım hayatı. Nerede hata yaptık? Gerçeklerle yüzleşmek çok önemlidir. Gerçekler değerlendirilmeli. Belki <coughs> pardon, belki canınızı acıttı ama sizi pişirdi yani. İşte burada yeni bir yönde hareket etme zamanı geldi. Belki tek başına, belki de yanınızda biriyle yola çıkacaksınız. Rabbim kimseyi yalnız bırakmasın tabii ki bu dünyada. Şöyle bir de bakalım. Evet. Kendime ve başkalarına karşı dürüstüm. Maskemi çıkarıyorum ve illüzyon yaratmayı bırakıyorum. Kim olduğumu olduğuma güveniyorum ve içimdeki iyiliği ortaya koyuyorum. Hiçbir şey saklama veya kanıtlama ihtiyacım yok. Utancın yerine sevgi ve gerçeğin gücünü koyuyorum. Utanılacak hiçbir şeyimiz yok. Rabbime şükürler olsun. Hatasıyla, sevabıyla hayat hepimizin kendi özel yaşamı. Öyle değil mi? Tercihlerimiz, konuştuklarımız, yol arkadaşlarımız kaderimizi belirliyor. Bu anlamda tabii ki dikkatli olacağız. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevim yazarak kaydedin telefonumu telefonunuza. Daha kolay bulacaksınız WhatsApp'tan. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.